Tırnakçı işi yatmış öyle mi?
Kim söyledi?
Dilber, ne olursan ol, gerçekçi ol. Yıldız'ı bilmem ama senin buradan başka işin yok ve olamaz.
Niye olmuyormuş?
Alışkanlık. Ne yapacaksın? Gidip el alemin ayak tırnaklarını mı keseceksin? Sen anladın benim ne demek istediğimi. Sen yanlış yere düşmüş bir artistsin kızım. Sahnede ateş çıkıyor senden. Başka türlü yapamazsın. Bir yerde sahne yok.